Evet arkadaşlar, bu, bugün sizlerle birlikte bug videolarının ikincisi gelecek de demiştim size. Ve devam edelim. Devam ediyorum. Evet. Brown zıplamasını Brown zıplamasını Bull'a zıplatacağım. Bull'u zıplatacağım. Drının drının.
Atakan mandalları getir.
Olmadı. Bir dakika olmadı. Bir dakika tekrar bu.
Topla çabuk topla. Mandalları
Sadece oynadı değil mi? Evet. Zıplatabilecek miyiz? Zıplatalım. Zıplatırım lan ben. Bulu bile zıplatırım oğlum. Hop zıpla. <laughs> Ben bulu bile zıplatırım oğlum. Siz kime ayaksınız?
Anneye baştan mandalları
Zıp. Ve işte bu taktikle de adam keserim derken ölüyorum. Ölüyorum. Allah öldüm. Garanti garanti garanti. Aa ölmedim. Evet arkadaşlar, bu zıpladı şu anda gördüğünüz gibi. Yani zıplatırız. Bunu bile zıplatırız. Beydomin oyun değil bu. O ayı bana bir şey yapmaz. Öldüm. Garanti öldüm. Ulan ulan şeri be. Tamam neyse. Şimdi Cin. Neydi? İtmesiydi. Ee, ne itelim biz? mister P. mister P'yi ittirelim. Oldu mu? Olmadı. Bir, bir dakika arkadaşlar, tekrar bir deneyeceğim. Olması lazım ya, olacaksın. Olacaksın yani, hiç boşuna uğraşma. Olacaksın yani, zıplayacaksın. Sen de ittireceğim. Ve ittirme tamamdır arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bir dakika. Yanıma bir adam gelsin, onu ittireceğim. Neredesiniz lan siz? Bakın ittirdim. Tam görmediniz ama tekrar yapacağım ama şu ses. İttirdim.
Bakın arkadaşlar. Hop. İttirdim. Yanımda kimse yoktu ama olsun, ben ittirdim. Evet. Ne haber bacı? Aha orada tik. Evet arkadaşlar, şimdi ne deneyelim? Hmm, ne denesem acaba? Bunun dönerek vurması acaba buldu olur mu? Çok değişik olur olursa da. Oldu. Oldu. Beydomin oyun değil mi? Görmediniz mi arkadaşlar? Ya, görmüşsünüzdür yani. Valla ben yaptım. <laughs> Siz de görseydiniz artık yani. Bunun dondurmasını tamam. Dondurmasını. <laughs> Dondurma. Allah olmadı. Dur tamam. Tekrar çek bunu. Sorry. Evet. Bakalım oldu mu? Oldu. Şu anda oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Önce şu yükleri ben bir alayım. Beydomin oyun değil bu. Çaba sarf et. Uf bir. Üçlük de buradan. Ya bir ulti ya. Zor bir şey mi? Allah dağıtır o beni. Ya abi ne güzel oluyordu ama. Oldu ama. Gene de oldu yani.
Tamam o zaman. Box baby. Dedeşimiz Dynamite'da. Bir deneyelim bakalım. Olmadı. Arkadaşlar yarın da Clash of Clans'ın full A P K sınırsız elmas, sınırsız kaynak hilelisini göstereceğim. Gene saat üç olabilir. Saat üçte kanalıma hepinizi bekliyorum. Abone olun, like atın. Abone olup like atın. Sonra çandan tüm yapın. Ve bütün bildirimleri alın benimle alakalı. Ve yorum yazın. O güzel yorumuza da bir like benden. Bir kalp bırakacağım. Evet. Ne oynayayım? Abi neyle oynasam şaşırdım ya. Pam'in canını Jessie'de kullanacağım. Bakalım oldu mu? Oldu mu? Ol be, ol be. Oldu. bir iki bir. Vurdun mu? Tamam vur şuna bir tane. Etme çaba sarf et. Abi öldürmeyin işte. Yapacağız bir şey yapmaya çalışıyoruz ama burada. Video çekmeye çalışıyoruz burada. Arkadaşlar anlamıyor bu botlar ya. Karlar hele karlar hiç anlamıyor. Olmadı işte. Az önce olmuştu. Ne güzel gösterecektim ya. Olmadı. Oldu. Oldu ama bir ulti be. Hadi bir ulti be. Kestim hemen. Bir şey yapma ya. Bir şey yapma ya. Ya deliriyorum arkadaşlar ya. Ya bu haritayı zaten hiç sevmiyorum. Niye açtığımı da bilmiyorum bu haritayı zaten. Oo. Piper. Piper gitti. Rico'ya şöyle bir tane vurdum. Şuradan da bir tane vurdum.
Nereye götürdün çorabı, buraya getir dedim.
Ha, sonunda bir ulti doldurduk. Bakın arkadaşlar, aksesuarım açıldı. Sık bana. Hop. Canım bin iki yüz doldu. Sık bana. Sık bana, sık bana. Hop. bin iki yüz can. Sık bana biraz. Sık sık. Kaçma. Sık bana biraz. Bravo. Ve can. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Hepinize görüşürüz. Yarın saat üçte kanalımda tekrardan görüşmek üzere. Abone olun, like atın ve yorum yazın. O güzel yorumlarınıza da bir tane kalp bırakacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.